Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Göreceğiniz o ki yavrularımız büyüyorlar. Zeytin yavrularımız. Şu ana kadar bir çifti sahiplendirildi. Ee, iki dişi bir erkek yavrumuz kaldı. Onları da gerçekten hakkıyla bakacak arkadaşlarımıza sahiplendirmeyi düşünüyoruz. Şu an yavruların gelişimi çok iyi. Anne köpeğimiz Cesi cidden çok fazla ilgi gösteriyor. Beklediğimizden de fazla ilgi gösteriyor. Bu şekilde yavrularımızın keyfi çok iyi. Gelişimleri çok iyi. Anne çok çok güzel benimsemiş durumda. Bu şekilde arkadaşlar, yavrularımızdan sahiplenmek isteyen arkadaşlar bize iletişime geçebilirler. Facebook Latif Y L D Z veya yine Facebook iki kanat bir kuyruk, Instagram iki kanat bir kuyruk sayfalarımızdan hem bizi takip edebilirler hem de sahiplenmek isteyecek arkadaşlar oradan bize ulaşabilirler. Kızımız burada. Cesi. Aferin kızıma benim. Aferin güzelime benim. Aferin. Arkadaşlar, e, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bize destek verebilirsiniz. Daha iyi videoların gelebilmesi adına beğeni butonuna tıklarsanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.